Bütün Edirnelilere, Edirne kentinde yaşayan bütün dostlarımıza bu sosyal dayanışma niteliğinde olan bu fitre zekat kampanyamıza katılmaların, destek vermeleri. Çünkü gerçekten bizim toplayacağımız, burada toplayacağımız yardımlar gerçekten Türkiye'nin gelişmesi ve iyileşmesi ve hatta bu sene yaraların da deprem bölgesinde yaraların da sarılması için kullanılacak. Bu bakımdan çok önemli bir yıldır yardımlarını bekliyoruz.
Türk Hava Kurumu her yıl Ramazan ayında gerçekleştirdiği fitre, zekat ve bağış toplama etkinliğine bu yılda devam ediyor. Türk Hava Kurumu Edirne Şube Başkanı Coşkun Molla, Edirne Belediyesi tarafından Saraçlar Caddesi'ne yerleştirilen Türk Hava Kurumu kabini önünde Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu ile birlikte basın mensuplarına konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Molla, bu yıl 6 Şubat'ta yaşanan deprem felaketi nedeniyle toplanan yardımların %60'ının deprem bölgesindeki ihtiyaç sahiplerine gönderileceğini belirterek Edirne halkına sosyal dayanışmaya destek olmaları çağrısında bulundu.
Bildiğiniz gibi Türk Hava Kurumu olarak her yıl Ramazan aylarında biz fitre zekat toplama görevini üstleniyoruz. Yalnız bu sene çok farklı olarak, diğer senelerden çok farklı olarak 6 Şubat'ta yaşanan deprem nedeniyle toplayacağımız yardımlarının %60'ı deprem bölgesine, ihtiyaç sahiplerine gönderilecektir. Kalan %40'ı ile ise bizim kendi öz faaliyetlerimizi, yani havacılığı tanıtma ve gençlerimize havacılık konusunda eğitim vermek için değerlendirilecek. Huzurunuzda ben öncelikle Edirne Belediye'mize de çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü her sene onlar yardımda bulunuyorlar ve kabin konusunda yardımcı olup buraya bu faaliyeti yerine getirmemiz konusunda kolaylaştırıyorlar bu çalışmalarımızı. Ancak bu sene de özelliği olması nedeniyle Sayın Belediye Başkan Yardımcımız Ertuğrul Bey'le de bu organizasyonu birlikte yürüttük. Kendisine de buradan teşekkür etmek istiyorum. Bu sene Diyanet İşleri Başkanı'nın açıkladığı zekat 70 lira kişi başı olduğunu söyleyeyim. Ayrıca bu faaliyetlerimizi biz kamu kuruluşları ile birlikte yürütüyoruz. Milli Eğitim Müdürlüğümüzü ziyaret ettik. Tabii ki bütün okullara zarflarımız dağıtılıyor ve çok önemsiyoruz bu okullara zarfların dağıtılması. Çünkü çocuklarımıza, gençlerimize hava kurumunun önemi ve havacılığın daha doğrusu Türkiye için ne kadar önemli olduğunu işte bu fitre zekat zarfları sayesinde bir şekilde ulaşıyoruz ve anlatma imkanımız oluyor. Gençlere ulaşmanın ve bu şekilde bu dayanışmanın geliştirilmesi açısından önemli buluyoruz. Öncelikle muhtarlarımıza dağıttık. Onlar da bizim mahallelere ulaşma yolumuzdur, aracımızdır. Bütün Edirnelilere, Edirne kentinde yaşayan bütün dostlarımıza bu sosyal dayanışma niteliğinde olan bu fitre zekat kampanyamıza katılmaların, destek vermeleri. Çünkü gerçekten bizim toplayacağımız, burada toplayacağımız yardımlar gerçekten Türkiye'nin gelişmesi ve iyileşmesi ve Hatta bu sene yaraların da deprem bölgesinde yaraların da sarılması için kullanılacak. Bu bakımdan çok önemli bir yıldır, yardımlarını bekliyoruz.
Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu ise Türk Hava Kurumu'nun Cumhuriyet'in değerlerini koruma yolunda önemli kuruluşlardan birisi olduğunu belirterek Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın kuruma her zaman destek olduğunu ifade etti.
Edirne Belediye Başkanımız Recep Gürkan, Türk Hava Kurumu'na olan desteğini her zaman gündeme getirir ve bu desteği yapma konusunda da bizleri talimatlandırır. Biz Edirne Belediyesi olarak şuna inanıyoruz. Cumhuriyetimizin kazanımlarının ve Cumhuriyetimizin değerlerinin, kurumlarının çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Türk Hava Kurumu da bunlardan birisi. Bazı kurumlar, bazı kuruluşlar çok önemlidir. Onları böyle çok dikkatli bir şekilde böyle pamuklara sararak büyütmemiz ve yeşertmemiz gerekir. Türk Hava Kurumumuz da çok kıymetli bir kurumdur ve havacılığın bu ülkede ilerlemesi için çalışmalar yapar ve biz Edirne Belediyesi olarak desteğimizi başta Başkanımız Recep Gürkan olmak üzere her zaman vereceğiz. Önemli olan şey şu: değerlerimize sahip çıkmak ve bu genç cumhuriyetimizin 100. yılını yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerine, kadim değerlerine sahip çıkıp onu korumak, büyütmek ve kollamak gerekiyor. Bu depremde de ortaya çıktı ki dayanışarak, dayanarak, birbirimizden güç alarak bir yere varacağız.